Bu dersimizde Milli Edebiyat'ta Roman iki testinin çözümlerine bakacağız. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru var karşımızda. Halide Edip'in romanı diye başlamış. Bu tüm romanlar Halide Edip'in romanı, ilk e, öncülde verilen Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal, Vurun Kahpeye, Handan, Tatarcık, bunların hepsi Halide Edip'in romanı. Anadolu'nun direnişinin bir başka cephesini ele alır. Evet, Kurtuluş Savaşı'nı konu alan bir romanı. Dolayısıyla ya C ya da A olabilir. Çünkü ikisi de Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserler. Romanın baş kahramanı Aliye Öğretmen diyor. Tabi Ateşten Gömleği en azından kısa haliyle okumuştuk dersimizde de ya da göz atmıştık, özetine bakmıştık. Orada bir öğretmen kahraman yoktu. Bilakis bir hemşire kahraman vardı, Ayşe adında. Dolayısıyla A seçeneğindeki Ateşten Gömlek olamaz. C seçeneğindeki Vurun Kahpeye'dir bunun cevabı. Ve doğal olarak devam edecek olursak tıpkı romanının diyor ki bu Çalı Kuşu'dur. Baş kahramanı Feride gibi Anadolu'yu aydınlatmaya koşar. Ancak Ali öğretmen Feride'nin tersine törelere ve toplumun baskısına yenik düşecek ve zaferi göremeden taşlanarak öldürülecektir diye bitiyor. Evet, cevabımız C. İkinci soru, sözü edilen eser ve bu eserin yazarı şeklinde sorulmuş bir roman özeti var karşımızda. Müzik, Rabia'nın baba evinde günah sayılırken Vehbi dedenin tekkesinde sevginin anahtarı, dinin yumuşak ve sevimli yüzünü gösteren bir araç olur. Rabia'nın bundan sonraki hayatı, sürgünden dönen babasının hiç de büyük babasının ve annesinin tanıttığı kadar kötü bir insan olmadığını, hatta yeni kimliğine uygun olduğunu anlaması, Müslümanlığı seçen Peregrini ile evlenmesiyle tamamlanır. Yazar, bu romanında Rabia'nın Doğu ve Batı değerlerini senteze ulaştıran yaşam serüveni içinde dönemin sosyal ve siyasal sorunlarını yoksul ama sıcak bir mahalle ortamında vermiştir. Bu roman arkadaşlar yine bilmeniz gerektiğini düşündüğüm önemli bir milli edebiyat romanı Sinekli Bakkal'ın özetidir.
Cevabımız B seçeneği. Bu romanda daha çok evet Doğu-Batı değerlerinin üzerinde durulur. Bunu bir senteze ulaştıran Rabia var. Yani hem Doğu değerlerini hem de Batı değerlerini aynı anda benimsemeyi bilen bir kahramandır Rabia. Üçüncü soruya bakalım. Burada da yine bir roman özeti var. Naim Efendi konaktan çıkmamak için daha mühim sebepler buldu. Dedi ki, ben buradan çıktığım gün ölürüm. Kabil değil, dayanamam, ölürüm. Naim Efendi bir konakta yaşıyor, o konakta yıllardır yaşıyor ve buradan çıktığında öleceğini iddia ediyor. Selma Hanımefendi buna karşı şöyle cevap verdi. Burada fareler, örümcekler ortasında yapayalnız öleceğine benim yanımda, benim gözüm önünde ölürsün. Bir çare ihtiyar bu çelikten irade karşısında ne yapacağını bilemedi. Mukavemeti kırılmak üzereydi, yani direnişi. Birden hatırına bir hile geldi diyor. Bu roman arkadaşlar Kiralık Konak romanıdır. Yakup Kadri'nin önemli bir eseridir. Yine bilmeniz gerektiğini düşündüğüm bir eser. Bu roman aslında Yaprak Dökümü'ne oldukça benzer. Yine o dönemde eski tipler, muhafazakar tipler var ve daha sonra Batı ile etkileşim içerisine girdikten sonra batılı değerleri benimseyen kişiler de var. Dolayısıyla eski ile yeni arasında bir çatışma var. Kiralık Konak'ta böyle bir çatışmanın romanıdır. Tıpkı Yaprak Dökümü gibi. Dördüncü soru. Hangisinde bu paragrafta sözü edilen roman ve bu romanın yazarı diyerek yine bir romanın özetine dikkat çekiyorum. Bu da yine bilmeniz gereken, hatta okumanız gereken bir roman. Romanın ana kahramanı Ahmet Celal, bir paşa oğludur. Yedek subay olarak katıldığı Birinci Dünya Savaşı'nda bir kolunu kaybetmiştir. Daha otuz beş yaşına basmadan her şeyin bittiğini düşünür. İngilizler İstanbul'u işgal edince Emir Eri Mehmet Ali'nin Porsuk Çayı kıyısındaki köyüne gidip yerleşir. Köylü Ahmet Celal'e el gözüyle bakar. Yani Dünya Savaşı'nda bir kolunu veren bir gazi düşünün. Bir köye yerleştiğini düşünün. Normalde o İstanbullu, soylu bir aileden geliyor. Aydın diyebileceğimiz, entelektüel diyebileceğimiz bir kesimden geliyor ve onun köyde olduğunu düşünün.
Bakın köylü ona nasıl bakıyor? El gözüyle bakıyor. İnönü Savaşı'nın kazanılması köylülere bir şey ifade etmemektedir. Yani bir kurtuluş mücadelesiydi biliyorsunuz bu. Bu savaşın kazanılması ya da kazanılmaması o köylüler için bir şey ifade etmiyor. Savaşla ilgilenmiyorlar, kurtuluşla ilgilenmiyorlar, bağımsızlıkla ilgilenmiyorlar. Köylülerin bilinçsizliği karşısında kendini sorgular Ahmet Celal. Çünkü bu köylüler ne kadar cahil diye bakar ve kendine döner. Niye bunlar bu kadar cahil diye kendine sorar. Yıllarca ilgisiz bırakılan köylüleri suçlamaktan vazgeçer. Sonra hatayı kendinde ve kendi gibi aydınlarda, entelektüellerde bulur. Biz köylüleri bu kadar ilgisiz bırakmasaydık, onlarla ilgilenseydik, terk etmeseydik onları tabiatın çetin şartlarına, böyle olmayacaktı der. Çünkü asıl suçlu köylüler değil, onunla ilgilenmeyen Türk aydınıdır diyor. Evet, bu roman Yaban romanıdır. Yakup Kadri'nin önemli romanlarındandır. Türk Edebiyatı'nın da en çok üzerinde konuşulan romanlarındandır. Onu da söylemekte fayda var. Burada da yine bir roman özeti var. Bu romanı arkadaşlar derste de zaten görmüştük. Ateşten Gömleğin özeti var burada. Bu soruyu direkt geçiyorum. Altıncı soru. Sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir demiş. Başta bir yazar adı var. Daha sonra da yazarın eserinin adı var. Bakalım. Milli Edebiyat döneminin olduğu kadar çağdaş Türk Edebiyatı'nın da en büyük romancılarındandır bu kişi. Öykü, gezi, eleştiri, tiyatro türlerinde de yapıtları vardır. Öğretmen ve müfettiş olarak görev yaptığı sırada Anadolu ve Anadolu insanını gözlemlemiş, onları yakından tanıma olanağı bulmuştur. Yani Anadolu'yu görmüş bir yazardan da söz ediyoruz. Öğretmenlik de yapmış, müfettişlik de yapmış. Milli edebiyatın etkisiyle memleket edebiyatı anlayışının ilk örneklerini verenlerden biri olan memleket edebiyatı dediğimiz şey nedir? Memleket sorunlarını eserlerinde işleyen, eserlerinde memleket meselelerine yer veren sanatçıların bir araya e, getirdiği bir edebi anlayış. Evet, yazarın adı burada. Konusu yönünden duygusal bir aşk romanı olan adlı yapıtında Yani romanda aşk da var. Anadolu'yu değişik yönleriyle de tanıtmış. Yani romanda Anadolu da var. Bu roman arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı romanıdır. Çalıkuşu romanında Feride adında bir öğretmen vardır ve bu öğretmen Anadolu'da öğretmenlik yapar. Eğitim sistemini yakından tanımış oluruz. Bu eserde ayrıca bir aşk meselesi de vardır romanda. Böyle bir roman. Geçelim yedinci soruya. Aşağıdaki romanlardan hangisi diğerlerinden farklı bir yazara aittir? Eserlere baktığımızda arkadaşlar dördünün Reşat Nuri Güntekin'e ait olduğunu görürüz. Dudaktan Kalbe, yine bir öğretmenin hikayesi olan, aslında bir öğretmen babasının hikayesi olan Acımak, Yeşil Gece, Miskinler Tekkesi, bunlar dinle alakalı kitaplar aslında. A ve B seçeneklerindekiler. Fakat D seçeneğindeki kitap Reşat Nuri'ye değil, Yakup Kadri'ye ait bir eserdir. Sekizinci soru sözü edilen eseri soruyor yine. İstanbul Kızı adıyla dört perdelik bir piyes halinde yazılan ve sonra romana çevrilen eser, yani başta dört perdelik bir piyes, bir tiyatro oyunuymuş ve önceki adı İstanbul Kızı'ymış. Daha sonra yazarı tarafından romana çevrilmiş. Hepimizden bir şeyler bulundurduğu, değişik kesimlere hitap ettiği için geniş okuyucu kitlesi bulur. Eser, gençlik yıllarında Anadolu'ya giden bir genç kızın öyküsüdür. Geleneksel anlatım şemasıyla aktarılan roman, içinde yol aldığı gerçekçi Anadolu tasviriyle genç ruhların idealizmini tutuşturmuş ve roman kahramanının şahsında bir çağrıya dönüşmüştür. Yani bu idealizm nedir? Anadolu'ya gidip eğitim verme, Anadolu'ya git öğretmen ol e, fikridir. Ki o dönemde buna ihtiyaç kesinlikle vardı. Yaban romanında da dikkat çektiğimiz üzere. Dolayısıyla bu eser tabii ki Çalıkuşu adlı eserdir. Reşat Nuri tarafından yazılmış bu roman ama önceden bir tiyatroymuş. Bunu bilmekte fayda var. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen romanlardan biri değildir diyor. Bakalım.
Halide Edip romanlarında idealize edilmiş kadın kahramanların içinde yaşadığı koşullar ve çevreyle mücadelesini anlatmıştır. Yani Halide Edip genelde romanlarında idealize olması gereken, ideal olan kadın tiplerini anlatmış. Söz konusu eserlerde eşsiz yaratılıştaki kadın kahramanların ruh halleri bu romanların özünü oluşturur. Yani şu beş seçenekte, beş seçeneğin dördünde bahsettiğimiz idealize edilmiş kadın tipi var Halide Edip'in eseri. Birinde yok. O da Kızılcık Dalları arkadaşlar. Diğer dördü Halide Edip'e ait ve baş kahramanı idealize edilmiş bir kadın olan romanlardır. Handan da öyledir, Seviye Talip de öyledir, Kalp Ağrısı'nda da öyledir, Zeynep'in Oğlu'nda da öyledir. onuncu soru Milli Edebiyat dönemi romanı için numaralı cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye soruyor. İlk öncülde romanlarda Anadolu'ya açılma düşüncesi olgunlaşmış ve memleket edebiyatı çığırı açılmıştır diyor. Evet, Milli Edebiyat'ta Anadolu'ya açılma gerçekleşti. Bundan önceki dönemlerde Tanzimat'ta, Servet-i Fünun'da, Fecr-i Ati'yi de sayabiliriz. Genelde İstanbul vardı, Anadolu yoktu. Anadolu'ya açılmak memleket edebiyatını da beraberinde getirdi. Bu edebiyata memleket edebiyatı da dendi. Yani memleket sorunlarını ele alan sanatçıların oluşturduğu edebiyat. İkinci öncül, romanların yapısal özellikleri Fransız klasiklerin taklidi niteliğindedir diyor. Yani milli edebiyattaki romanlar Fransız klasiklerinin taklididir diyor. Bu doğru mudur? Yanlıştır arkadaşlar. Eğer bir şeye taklit diyorsanız olumsuz bir şey söylüyorsunuzdur. Nihayetinde biz şunu biliyoruz ki romanda ilerleme hep devam etti. Yani Tanzimat'ta acemiydik. Servet-i Fünun'da romanlarımız olgunlaştı. Halit Ziya'nın Mavi ve Siyah romanı ile başlayan bir süreç ve romanda devamlı ilerledik. Yani milli edebiyatta da romandaki gelişmelerimiz devam etti. Ama ikinci öncül Fransız klasiklerinin taklidi diyerek olumsuz bir ifadede bulunuyor. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncü öncül, roman tekniği bu dönemde Servet-i Fünun dönemine göre gerilemiştir diyor. İşte bu da yanlış. Ne demiştim daha demin? Romanda ilerlemenin sürekliliğinden söz etmiştim. Tanzimat, Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat, yani Milli Edebiyat'ta da roman ileriye doğru devam ediyor.
iki ve üç yanlış. dört ve beşe de bakalım. Romanlarda gözlem ön planda tutulmuş, realizm akımı etkili olmuştur diyor. Bu doğrudur. Evet, gözlem realist sanatçılar için önemli bir kavram. Peki bu dönem sanatçıları ne yaptılar? Anadolu'ya gittiler. Zaten Anadolu'yu biliyorlardı. Çoğu görmüştü. Orayı gözlemlediler. Gerçekçi bir şekilde romanlarında Anadolu'yu anlattılar. Kurtuluş Savaşı'nı anlattılar. Beşinci öncül, roman konuları yerli hayattan ya da Türk tarihinden alınmıştır diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Yerli hayat yani bizim meselelerimiz ele alınmıştır. Zaten milli edebiyat kelimesindeki milli kavramı da yerli anlamına gelir. Türk tarihinden alınmıştır diyor. Bu da doğrudur. Özellikle bu dönemdeki sanatçılar bizim tarihimizi hatırlatmaya, bize yeniden hatırlatmaya çalışmışlar. İslamiyet'ten önceki Türk tarihini anlatmışlar bazı sanatçılarımız. Bazı sanatçılarımız Osmanlı tarihini anlatmışlar. Bazı sanatçılarımız Selçuklu'ya, Malazgirt'e işaret etmişler. Hepsinin amacı şu: sen zamanında güçlüydün, yeniden güçlü olabilirsin. Kim olduğunu hatırla. Amaç milli bir şuur oluşturmaktı. Tabii ki bu dönemde milli edebiyatta bu çabayı da yazarlar tarafından Türk tarihine dönerek canlandırmak amacı güdülmüştür. Evet, cevabımız iki ve üç olacaktı.